Selamlar herkese. Yarın o büyük gün veri tabanı yönetim sistemleri vizesi var ve SQL kısmı o olacak bu halim dedirtiyor, değil mi? Sakin, hiç endişeye gerek yok. Şimdi öyle bir hızlı tekrar yapacağız ki sınavda çıkacak en kritik, en önemli SQL komutlarını böyle akılda kalıcı örneklerle resmen sıfırdan beyninize kazıyacağız. Peki iddiamız ne? Sınavdaki o en can alıcı SQL komutlarını 5 dakikada öğrenmeye ne dersin? Amacımız net. O sınavdan yüksek notu almanı sağlayacak kilit bilgileri hafızana çivilemek. Hazırsan kemerleri bağla, başlıyoruz. Şimdi her şeyden önce verilerimizi nereye koyacağız? Önce bir dijital arazi lazım bize, değil mi? Üstüne de şöyle güzel bir ev. İşte bizim ilk işimiz bu yapıyı sıfırdan tuğla tuğla inşa etmek olacak. Bakın bu üç adım var ya, SQL'in resmen alfabesi. İlk olarak Create Database diyerek dijital arsamızı kapıyoruz. Tamam, arsa bizim. Sonra, işte burası çok kritik, use komutuyla o arsanın içine giriyoruz. Yani sisteme diyoruz ki, hey, ben artık bu arazideyim, bütün işlerim burada olacak. Ancak ve ancak bundan sonra create table komutuyla o evin duvarlarını, odalarını, yani verileri koyacağımız tabloları inşa etmeye başlayabiliriz. Tabii ki bu komutu yazarken her sütunun adını, işte bu sütun sayı mı tutacak, metin mi tutacak, bunları tek tek belirtmemiz lazım. O use komutunu atlarsanız ne olur biliyor musunuz? Arsası olmayan bir yere ev yapmaya çalışmak gibi bir şey olur. Sistem şaşırır kalır, bu tabloyu nereye kurayım diye sorar. O yüzden bu sıra çok önemli. Use. Peki evi yaptık, güzel. İçindeki her odayı, her kaydı nasıl ayırt edeceğiz birbirinden? İşte tam bu noktada sahneye primary key, yani birincil anahtar çıkıyor. Düşünün, her öğrencinin bir okul numarası var, değil mi? Tektir, benzersizdir. İşte birincil anahtar da tam olarak bu. Tablodaki her bir satırın kimlik numarası. İki kuralı var, asla tekrar edemez ve asla boş bırakılamaz. Yani veri tabanımızın sigortası bu arkadaş. Tamam, evimiz hazır, odaların kapı numaraları da tamam. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki içine eşya taşıyacağız. Bazen eşyaların yerini değiştireceğiz. Hatta belki bazılarını atacağız. Yani anlayacağınız artık veriyi canlandırma ve ona bazı kurallar koyma zamanı geldi. Şimdi verilerle oynamak için elimizde 3 tane temel komut var. Insert into ile yeni bir öğrenci ekliyoruz, taze kan. Update ile mevcut bir öğrencinin bilgisini, diyelim ki soyadını güncelliyoruz. Delete from ile de bir kaydı hop siliyoruz. Şimdi bakın, insert zararsızdır. En fazla yanlış veri eklersiniz ama şu son ikisi, update ve delete, işte bunlar eğer dikkatli olmazsanız sınav kağıdınızı da gerçek hayatta veri tabanını da mahvedebilecek çok tehlikeli silahlara dönüşebilir. Şimdi Lütfen bütün dikkatinizi ekrana verin. Çünkü size göstereceğim şey, sınavda bir soruyu tamamen yanlış yapmanıza neden olabilecek, gerçek hayattaysa koskoca bir şirketin veri tabanını yerle bir edebilecek o meşhur, o tehlikeli hatanın ta kendisi. Diyelim ki elimizde böyle bir öğrenci tablosu var. Gayet güzel, herkesin adı, soyadı, numarası yerli yerinde. Ama bir bakıyoruz, 125 numaralı Arda'nın soyadını Pazarcık diye yanlış yazmışız. Düzeltmemiz lazım. Doğrusu Pazarçıkçı olacak. Sınav heyecanıyla, aceleyle şöyle bir komut yazdığımızı hayal edin. Niyetimiz aslında çok masum, sadece Arda'nın soyadını düzeltmek istiyoruz. Ama bu komutun yapacağı şey tam bir felaket. Ve işte sonuç. Bir anda tablodaki istisnasız herkesin soyadı Pazarcıkçı oldu. Neden oldu bu? Çünkü biz SQL'e kimin soyadını değiştireceğini söylemeyi unuttuk. O da ne yapsın? Emir kulu. Soyadlarını Pazarcıkçı yap komutunu aldı ve bütün tabloya uyguladı. İşte bu, sınavda size çok değerli puanlar kaybettirecek o ölümcül hata. Doğrusu ise işte bu kadar basit. Where kelimesi, bizim can simidimiz, emniyet kemerimiz. Bakın, update bilgisayar 1, set soyad eşittir Pazarcıkçı, where öğrenci numarası 125 diyerek SQL'e tam olarak ne yapması gerektiğini söylüyoruz. Git, öğrenci numarası 125 olan kaydı bul ve sadece onun soyadını değiştir. Lütfen unutmayın, bu sınavın belki de en altın kuralı. Update ve delete komutlarını where olmadan asla ama asla kullanmıyoruz. İyi güzel de bu tablolar hep tek başına mı takılacak? Farklı tabloları birbirine nasıl bağlayacağız? İşte burada devreye foreign key yani yabancı anahtar giriyor. Şöyle hayal edin, personel tablosunda bir bölüm ID var, bir de bölümler tablosunda bölüm underscore ID var. Yabancı anahtar bu ikisi arasına atılmış sağlam bir köprü gibidir. Bu köprü sayesinde hangi personelin hangi bölümde çalıştığını şak diye anlarız. Veri tutarlılığını sağlayan en önemli yapılardan biridir bu. Tamam, artık tablolarımız var, aralarında köprüler de kurduk. Tek tek baktığımızda da işe yarıyorlar. Ama asıl olay, asıl güç bu tabloları birleştirdiğimizde ortaya çıkıyor. İşte o zaman büyük resmi görebiliyoruz. Hadi şimdi o büyük resmi görme zamanı. Karşımızda tipik bir sınav sorusu. Bir yanda personel tablosu, diğer yanda bölümler tablosu. Personel tablosunda çalışanın yanında bölümünün ID numarası yazıyor. Mesela 101. Ama patron bizden rapor istediğinde 101 görmek istemez, bölümün adını, muhasebeyi görmek ister. Peki bu iki tabloyu nasıl bir araya getirip konuşturacağız? Cevap basit. Join komutlarıyla. En temel, en sık kullanılan birleştirme inner join. Bunu bildiğiniz çöp çatanlık uygulaması gibi düşünün. Sadece iki tarafta da bir eşleşme varsa, yani bir personel bir bölüme kayıtlıysa ve o bölümün de bölümler tablosunda bir karşılığı varsa onları bir araya getirir. Yani tam bir kesişim kümesi. Eşleşme yoksa sonuç da yok.
Gelelim left join'e. Adından da belli, bu arkadaş sol tarafı kayırıyor, yani bizim örneğimizde personel tablosunu. Kuralı çok basit. Soldaki tablodan, yani personelden, hiç kimseyi dışarıda bırakma, herkesi getir. Karşı tarafta, yani bölümlerde bir eşleşme bulursan yanına yaz, bulamazsan da canın sağ olsun, o kısmı boş bırak, null yaz, geç. Bakın, Selin Aydın'ın bölümü belli değil, o yüzden bölüm adı kısmı null yani boş geldi. Right join ise tahmin ettiğiniz gibi tam tersi. Bu defa da sağdaki tabloya torpil geçiyor, yani bölümler tablosuna. Diyor ki, benim için önemli olan bölümler, bütün bölümleri listele, o bölümde çalışan birini bulursan ne güzel yanına ekle, bulamazsan da sorun değil, personel bilgilerini boş bırakırız. Bakın, büro yönetimi bölümümüz var ama henüz kimse atanmamış, o yüzden o satırda personel bilgileri null. Şimdiye kadar hep tek tek satırlarla, kayıtlarla uğraştık. Biraz da olaya kuş bakışı bakalım, değil mi? Yani verinin bütününden bir anlam çıkaralım. Mesela sınıftaki öğrenci sayısı kaç? Notların ortalaması ne? En yüksek not kaç? İşte bu gibi özet raporlar için toplu hesaplamalar yapacağız şimdi. Ve bu özet raporların temelinde işte bu 5 sihirli fonksiyon yatıyor. Count, satırları sayar. Kaç kişi var sorusunun cevabıdır. Average yani average, ortalamayı hesaplar. Sum, adından da belli, toplamı bulur. Max, en büyük değeri, min de en küçük değeri pat diye önümüze koyar. Şimdi bu fonksiyonları tek başına kullanırsanız tüm tablonun ortalamasını, tüm tablonun toplamını falan bulursunuz. Güzel ama biz bunu istemiyoruz. Biz her bir öğrencinin kendi not ortalamasını istiyoruz. İşte bu noktada imdadımıza group by yetişiyor. Bu komutla diyoruz ki, arkadaş sen bu ortalamayı hesapla ama herkese ayrı ayrı hesapla. Öğrencilerin numaralarına göre grupla, sonra her grubun kendi ortalamasını ver bana. İşte olayın sırrı bu. Ve evet, geldik bu hızlı turun finaline, zirve noktasına. Sınavda çıkma ihtimali %99 olan, en çok kafaları karıştıran ama anladığınız anda sizi resmen diğerlerinden ayıran o meşhur soru. Where ile having arasındaki fark ne? Şimdi aradaki farkı bir daha asla unutmayacağınız bir örnekle anlatacağım. Where'i bir partinin kapısındaki güvenlik görevlisi gibi düşünün. Görevine gelen her kişi yani her bir satırı tek tek kontrol etmek. Listede adı yoksa, davetiyesi yoksa içeri almaz. Yani gruplama yapılmadan önce ham veriyi filtreler. Peki having ne? Having de parti başladıktan sonra masaları dolaşan organizatör. Tek tek kişilerle ilgilenmez. Gruplara yani masalara bakar. Bu masanın ortalaması tutuyor mu? Bu masada yeterli kişi var mı? Gibi gruplar üzerinde bir filtreleme yapar. Kısacası where bireyleri, having grupları süzer. Hadi bunu bir sınav sorusuyla pekiştirelim. Soru şu. Not ortalaması 75 ve üzeri olan öğrencileri listele ama 40'tan düşük notları hesaba katma. SQL bunu hangi sırayla yapar?
1. From'la bütün notları önüne bir serer. 2. Kapıdaki güvenlik yani where devreye girer ve 40'tan düşük notları daha en baştan içeri almadan eler. 3. Group by ile geriye kalan geçerli notları öğrencilere göre gruplar, masalara oturtur. Her masanın ortalaması hesaplanır. Ve son olarak 4. Organizatör yani having masaları dolaşır ve ortalaması 75'in altında kalan masalar lütfen kalksın der. İşte sıralama bu. Önce where ile tek tek ele, sonra grupla, en son having ile grupları ele. Ve işte bu kadar. Tebrikler. Veri Tabanı Yönetim Sistemleri sınavının SQL bölümündeki en can alıcı, en temel konular artık cebinizde. Bakın, bu anlattıklarımızla sınavdaki soruların çok büyük bir kısmını rahatlıkla yapabilirsiniz. Kendinize güvenin. Peki, bu temelleri anladıysan bir sonraki adımın ne olmalı? Belki de iç içe sorgular yani alt sorgular mı, yoksa sanal tablolar yani view'lar mı? Öğrenmenin sonu yok. Sınavda hepinize bol şans.